Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Priest'imizin itemlerini satacağız. Pazarda şunu ucuza bulduk. 110 eme aldık. Bunu da böyle düşük levellerde takacağız. Bir tane ufaktan bir okçu düzeceğiz. Ucuz, masrafsız pek. Okçular biraz daha masrafsız. Biraz daha çok kasmayı düşünüyoruz okçularla. Bilginiz olsun. Keyifli seyirler dilerim. Bir ayda öyle okçu serisi çekeceğim. <clears throat> Okçu ve asas daha doğrusu. Hem okçum olacak hem asas, ama asasa şu an bütçem yetmiyor. Daha sonra iyi satacağım. <clears throat> İyi satacağım. Kendime bir laptopum var. Onunla da yan karakter açmayı düşünüyorum. Ama serinin ortalarında başlayacak o yan laptop. Bilginiz olsun. Şöyle ufak tefek takılar alıyorum şu an. Keyifli seyirler dilerim. Şimdiden hayırlı olsun diyelim. Beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim.
Merhaba arkadaşlar. Çarımızı kurduk. Level kasıyoruz. 35 olunca premiumumuzu çekeceğiz. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar DC Premium'umuzu ve VIPK'imizi alıyoruz. VIPK'yi aldım. Şöyle DC Premium'u da aldım şimdi zaten. L'de daha gelmedi o. Perimizi de alacağız.
Oraya aç.
Oh, yasak çıkıyor zaten. Çıkmadı. Neyse şuralarda bir yerdeydi. Ben Peri'yi de alayım. Zaten şeyde görüşürüz. Kırdırmada. Geldik DC Premium'umuzu kırdıracağız hemen şöyle şurada. Kayra'da. DC'yeceğiz. Zaten DC Premium'u L'den şimdi aldım. Keyifli seyirler dileriz. Bu haftada, bu ayda okçu ve asas farmı çekeceğiz. Yine rahat elimizden geldiğince. Keyifli seyirler. Arkadaşlar görev FF'lerimize artı basıyoruz. DC Premium falan aldık. İyi satmadığımız için paramız yok. Devam ediyoruz. Siz de beraber basayım istedim. Bir kısmını artı 6'ya geçirdim. Şu 3'ü artı 6'ya geçti yanmadan. Ben de şaşırdım. Dördüncüsü de artı 6 oldu. Yapma şunu bize. Hepsini birden mi yakacak? Biri yandı galiba. İki yandı. İlk zayiatımızı verdik. Geçti. Bekleyelim biraz. Şu biraz kızarıklık geçsin. Bu yandı. Ayaklık önemli benim için. Biraz pahalı o. Geçti büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle geçti ya. Şöyle yanmış o da. Bunu da yakalım. Yapacak bir şey yok. Bu da yanacak. Bir tanesini en azından artı 7'ye geçirdik. Çok pahalı bir şey değil arkadaşlar. Burada hemen şöyle göstereyim. 1-2 bir şey zaten. Artı 7'si. Şuralarda satarlar genelde. Şuralarda bir yerde duruyordu. Ben bulayım. Öyle kayda gireyim. Pazarı bir yarım saat dolandık arkadaşlar. 7 FP satan arkadaşlarımızı kurutmuşlar. Devam ediyoruz. Çitin alacağız biz de. Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. Hüseyin'deki trinamızı alacağız. Onu büyük ihtimalle buya satacağız. Yapacak bir şeyimiz yok. Ya da buyuculara satacağız.
Bunu da yarın alacağız. Çitin mitin alacağız. Öyle gidip başlayacağız. Zaten okçuyu kurduk. 45 level'e kadar kastı Muhittin galiba. Tam bilmiyorum. Birazdan ona geçeceğiz. Şöyle zaten bu üzerimde kastığım bir tane donluk var. Ona hemen bir şey yapacağım. Dex basacağım. Şuradaki Dex satan arkadaşlar vardı. Dex basarken yanmasın da başka bir şey istemiyorum. Çok ağrıma gidiyor o zaman. Şöyle basalım beraber. Geçti. Hızlıca gidelim. Bunu bankamıza atalım. Yeni serimizde keyifli seyirler arkadaşlar. Bu sefer biraz az yatacağız. Çok çalışacağız. Gerçi Priest farmı yataraktı. Okçu farmı yatarak olmaz. Asas da kuracağız. Yine yatarak yapacağım. Muhittin'i yine köle gibi çalıştıracağım. Şöyle ufak tefek şeyler kalacak. Bu biraz ağrıma gitti. Bunların bunda kalması, bunların bankaya atılmaması. Keyifli seyirler. Şöyle itemlerimizi de söyleyeyim. Bir tane bunu yeni bastık zaten. Bunu 8'e deneriz ilerleyen zamanlarda. Okçuya geçtiğim zaman görüşürüz.
Evet arkadaşlar, 45 level çarımıza girdik. Yeni çarımız. İtemlerimizi tanıtayım. DC Premium'umuzu da çektik. Hemen bastık. Aa, Karus geldi. <laughs> Artı 7 HEPA Iron Bow. 7 FP set. Dex basılı hepsi. Ezik görev takısı. Bir tane de Old ringimiz var. Old Akility Neck. Elf Belt. İki tane de görev takımız var. Böyle farmlamaya başlayacağız. Adam geldi şimdi direkt bizi öldürdü. Bir bakalım. Devam edelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar. Geniye'yi açtık. 120 dakikaydı. Yeni başlattık zaten geniyeyi. İlk busumuzu almışız. Devam ediyoruz. Toplam 6 saat geniyemiz var. 6 saat geniye ile farm atacağız. Kayda değer bir şey düştükçe girmeye çalışacağım. İyi seyirler. Arkadaşlar 2 saat bitti. İkinci geniyemiz yeni başladı. 3 boost 4 int 3 adet de dex 2 HP 1 BRS almışız. RPR'ye gidip geldim her zaman. Hiç geniye hammer falan kullanmadım. Devam ediyoruz. 6 saatin sonunda ne kadar kazandığımızı görelim. Kayda değer bir şey düşerse haber edeceğim. İyi seyirler. Arkadaşlar 6 saatlik geniyenin sonuna geldik. Toplamda 17 buz, 7 Best Int, 4 Best X, bir tane de Magi çaldık. 2 tane de BRS, 4 tane de HP Best aldık. 6 saatte bir de 6-10 adet de MS'miz var. Şimdi MS'lere gireceğim. Sadece bosslarını kesebilirim ben. İyi seyirler. Kayda değer drop düşerse kayda gireceğim. Son MS'mize giriyoruz. Hiçbir kayda değer bir şey düşmedi 9 MS'den. Sonuncu bu da 10. MS. Deneyelim bakalım. Son MS'mizden de drop alamadık. Şansımız yok. NTD Game gene bize dalga geçiyor. Neyse, üzülmeyelim. Devam edelim. İyi seyirler. Arkadaşlar 9 Iron Impact'imizi satıyoruz 8 GB'ye. Şimdi videoya gireyim dedim onun içinde. Metin, para girildikten sonra geri çekilmiyor değil mi lan? <laughs> Tamam. Sattık 8 GB'ye. Hayırlı olsun arkadaşımıza. Andream dayımış zaten, arkadaş da geliyormuş. Ben teşekkür ettim.
Artı atar.
İyi seyirler. Devam edelim. Şimdi kendimize takı takı şart 9 falan alacağız. Devam edeceğiz. İyi seyirler. Arkadaşlar 2 adet dual emir ring alıyoruz 170'e. Onu da bilgilendireyim. Arkadaşlar 1 GB'ye çitin bot alıyoruz. Tanıdık arkadaş diye biraz indirim yaptı. İtem aldıkça kayda gireceğim. Çarı diziyoruz. İyi seyirler.
Şöyle 71 eme kafalığımızı çektik sağ taraftan görebileceğiniz gibi. Şöyle artı 8 kafalığımız da hayırlı uğurlu olsun. Ufak ufak diziyoruz. Devam edeceğiz. Diğer item alışverişimizde görüşürüz. Arkadaşlar şöyle bir adet de artı 1 Rogue Ring alacağız.
Evet.
40 eme. 70 eme de donluğumuzu alıyoruz.
Dur bakalım.
Şöyle bir adet de Iron Bow alıyoruz 42 eme yedek bow olarak. Bir tane de Chitin Bow alacağız. Arkadaşımızda Pazar SC var, o ışınlanıyor. Biz de gidiyoruz, alıyoruz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar Chitin Bow fiyat performans açısından biraz pahalıydı. O yüzden almak istemedim. Bir tane daha Iron Bow alıyoruz. 3 tane bow'umuz var. Bunlarla çalışacağız. Bunu da çöpe atacağız. Bir işimize yarayacağını sanmıyorum.
Bulabilirsem, gerçi çok paramız kalmadı. Bulabilirsem bu takıları da değiştirmek istiyorum ama çok pahalılar. Şu an bunlarla idare edeceğiz. Olmadı bir tane Rogue Earring alırım 0. Bunu da buraya takarız. Şu an kötü bir çarımız yok. Ortalama bir çarımız var. Bundan sonra farmlarımız böyle devam edecek. Keyifli seyirler dilerim. Beğenip abone olmayı unutmazsanız tekrardan sevinirim. Birazdan farmda görüşürüz. 55 level olduk. Şöyle hangar slotuna geldim. Troll dolu. Şu an zaten troll kesemem. 55 levelim. Farmla 59 level olacağım. Ve Wolf'ümüzü atalım. Şöyle kesim hızımı göstereyim ben size. Yani elim alışır ilerleyen zamanlarda. Zaten şu an biraz soğuk elim. Şöyle elimiz zamanla ısınacak. Keyifli seyirler. Arkadaşlar bugün pek kasamadık. 17 busta tamamlayacağız. Video atacağız. Biraz acemilik çekiyoruz. Biraz darlandık. Biraz NP kastık. Ama olsun, ilk günümüz normaldir. Şöyle göstereyim arkadaşlar bugün kastıklarımızı. Şöyle şu kadar üstümüzde de alayım hatta isterseniz. Yani bereket versin, kötü değildi ama biraz daha tabii ki geliştireceğiz kendimizi. Çeri çöpü satarız bankaya sonra. Analiz yapalım ufak. Şunu sileyim. 17 tane buz. Parayı zaten hiçbir zaman hesaplamıyorum biliyorsunuz. Besleri de zaten hesaplamıyorum. Genelde masrafa gidiyorlar. Onu söylüyorum. Bir tane Priest kastık kendimize. 54 level. Bugün bayağı ekstra uğraştığımız için kendimizi de 55 levele kadar kastık. Maksat hani gelen gidenle biz de uğraşabilelim. Relok atacağım. Bilgisayarı kapatacağım, açacağım. O yüzden videoyu sonlandırıyorum. Okçu bölümümüzün birinci bölümü böyleydi. İkinci bölümde görüşürüz. Beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Keyifli seyirler, iyi günler dilerim.